Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler Mutfağımdan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde çok güzel bir tatlı tarifimiz var. Boşnak tatlısı olarak da bilinen Balkanlara özgü trileçenin tarifini paylaşacağız. Ama isterseniz önce gerekli malzemeye bir göz atalım. 5 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 1 fiske tuz. Şerbeti için 3 su bardağı süt, 1 çay bardağı toz şeker, 1 çorba kaşığı kaymak, karamel için 1 çay bardağı toz şeker, 1 çorba kaşığı tereyağı, 1 çorba kaşığı kaymak, 1 çay bardağı süt. Artık trileçe için gerekli malzemeyi öğrendik. Şimdi yumurtalarımızın sarısıyla beyazını birbirinden ayırarak işlemlerimize başlayalım. 5 adet yumurtamız var. Özellikle beyazını, sarısını hiç kaçırmamaya çalışıyoruz. Bir kapta sarısını, bir kapta da beyazını topluyoruz. Evet, son yumurtamızı da ayrıştırdık. Şimdi sarının üzerine şekeri, beyazın üzerine de çok az bir fiske dediğimiz tuzu bırakacağız. Ve ayrı ayrı çekeceğiz. Önce sarıyı çekelim. Yumurtanın sarısını ve şekerini çırptık. Şimdi ayakları çıkartacağız, yıkayacağız ve beyazı için kullanacağız. Evet, yıkadık, kuruladık, yeniden taktık. Şimdi beyazı az bir tuzla çırpıyoruz.
Dibi köpük köpük oldu. Biliyorsunuz bunun bir testi var. Ters çevireceğiz ve dökülmeyecek. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ama kısa bir süreliğine bir kenara beyazı bırakalım. Sarıya tekrar dönelim. 1,5 su bardağı unumuzu, bir paket vanilyayı ve bir paket kabartma tozunu ilave edelim. Bundan sonra artık mikser kullanmayacağız. Alt üst ederek karıştıracağız. Şimdi artık köpürttüğümüz beyazı ilave edeceğiz. Fakat beyazı ilave ettikten sonra çok karıştırmayacağız. Alt üst ederek devam ediyoruz. Son etap, yumurta akında ilave ettik. Gene havalandırmaya devam ederek alt üst karıştırıyoruz. Artık yağladığımız fırın kabına dökebiliriz. Yaklaşık bir çorba kaşığı kadar tuzsuz tereyağı ile yağladık parmak uçlarımızla. Şimdi karışımımızı döküyoruz. Şöyle bir düzeltelim. Fırınımız çok sıcak olmayacak. Ilık 160 derece fırına veriyoruz. Evet, tatlımızın hamuru fırından çıktı. Yaklaşık 1 saat soğuması için bekledik. Şimdi şurubunu hazırlayacağız. Soğuk süt, 1 çay bardağı toz şeker, karamel de olacağı için ve içinde de şeker olduğu için şeker miktarını az tutuyoruz. Ve bir çorba kaşığı kadar kaymak. Bu da tatlımızın yağı oluyor. Bir güzel soğuk olarak kaynatmadan karıştırıyoruz. Şekerimiz eridi. Kaymaklarımız pütür pütür kaldı. Orijinal tarifte krema kullanılıyor. Bizim kültürümüzde çok fazla krema kullanılmadığı için biz kaymak kullandık. Güzel bir görüntü elde etmek için süzerek soğuk şerbeti soğuk hamura gezdiriyoruz.
Şimdi artık biraz çekerken biz de karamelimizi hazırlayabiliriz. Ocağı yakıyoruz, kısıyoruz. Tavayı yerleştiriyoruz. Hiç karıştırmayacağız. Şeker sıvı hale gelecek. Bir de bir çorba kaşığı kadar tereyağı ilave edeceğiz. Bu şekilde biraz sabır işi bekleyeceğiz. Tam anlamıyla şeker eridi. Şimdi kremayı ve sütü koyacağız. Sütü koyunca biraz sertleşecek. Bu normaldir. Fakat ısındıkça tekrar yumuşayacak. Evet. Biraz da bu şekilde pişiriyoruz. Evet, tam anlamıyla sıvı bir hale geldi. Artık buluşma zamanı. Ateşten aldık. Şimdi artık trileçenin üzerine gezdireceğiz. Bu şekilde karamel yapımını da anlatmaya çalıştık. Ama bu kaymaklı bir karamel oldu. Şöyle düzeltelim. Şöyle bir saat beklerse çok nefis bir hal alacak. Tatlımız bir saat dinlendi. Artık servis zamanı. Bunu kare kare kesiyoruz. Evet, şimdi her zaman ilk parçanın zor olduğunu ifade ederiz. Çıkartalım. Evet, harika bir tatla buluşma zamanı. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde Balkanlara özgü muhteşem lezzette bir tatlı tarifi paylaştık. Trileçenin yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve mütevazı lezzetleri hatırlamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.